Arkadaşlar bu merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mon şu Minecraft'ın modları nasıl silin, silinir yapacağız. Şuraya basıyorsunuz. Görüyorsunuz herhalde. Ç, kaçırmayın bunu, bu videoyu, çok önemli. Bilgi veriyorum. Şu çalıştıra basıyorsunuz. Yüzde update yüzde. Şurada tamam diyorsunuz. Burada bir şey açılıyor bir tane. Minecraft'ta basıyorsunuz. Burada böyle bir şey yok. Modus klasörü var. Alttan şuradan modus klasörünü bulabilirsiniz. Yani ben de şu an ben modları sildiğim için yani mod yok burada. Bu klasör boş. Bu klasör boş. Şimdi bak, atıyorum mod var bir sürü, yüz bin tane. Oha, çok abartılı. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Sonra burada bir tane sil işareti yok çünkü benim bende mod yok hiç. Böyle burada bir yerde sil olacak ve sile basınca bütün modlar gidecek yani, anladınız mı arkadaşlar? Çok güzel bir duyuru yaptım sizin için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'ları açın, bildirimler açın, yorumlara yazın çok güzel olmuş falan. Ve bay bay.